Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte City Tycoon adlı bir oyun oynuyoruz. Şuradan hemen başlayalım. Şehir Tycoon'a benzemiyor ama neyse. Duvarlarımızı alalım. He, City Life'mış. Pardon arkadaşlar. Bir 50 lira daha gerekiyor. Şunu alalım. İkinci worker'ımızı. Şöyle alalım. Ve ikinci worker da geldi. Daha fazla para gelecek. Şuradan ben şunu alayım. Kapıları. Otomatik kapı sanar insan. Bitirdiğimizde şehir mi olacak acaba bu Tycoon? Hiç oynamadım, şimdi oynuyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, yeni bir worker daha aldık. Şurada carpet halımızı alalım. Sanırsam burası banka. Daha yeni anladım. Girişten belli aslında ya. 74 Robux. Pardon. 79 Robux yok artık, çıldırmış oyun. Çok para ya. Bir de arkadaşlar saati görüyorsunuzdur. Bayağı şey. Geç saat. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi sanırsam base'in içindeki her yeri bitirdik bakayım. Evet, demek ki şuradayız şimdi sıra. Şimdi sıra orada. Alalım hemen şu. Bu. Şehrimiz bir anda büyüdü ya.
Aa, yeni bir şey geldi. Yeni duvar alıyoruz. Şuraya da duvar alalım. Buraya da banka kasası. Bankamız hazır oluyor. Hemen şöyle bitkilerimizi de alalım. O vault dediği kasa biliyordum da acaba giriliyor mudur kasaya? Neyse ilerideki bölümlerde görürüz. Devam edelim bence. Şurada hemen diğer duvarımızı da alalım. Ben duvarları severim. Aa, aklıma şimdi bir şey geldi. Evet arkadaşlar, bunları yorumlarınızı bekliyorum. Duvarları seviyorsanız kalp atın ve yorum yazın. Duvarları sevmiyorsanız da sadece yorum yazın. Bence büyük çoğunluk seviyorumdur. Neyse göreceğiz. Şuradan devam edelim diyecektim de 1200'e 1200 arkadaşlar şu kolonları veriyor bize. Nasıl olur ya? Kolon sağlam olursa güzel olur. Neyse ben şuraya kamyon alacağım arkadaşlar. Buy truck yazıyor. Evet. Ve kamyonumuz. Hadi gelin arkadaşlar başka şeyleri, tycoon'ları gezelim. Para veriyormuş ya bunlar. Tam benlik bir oyun bu. Neyse arkadaşlar. Sanırsam başka bir adamın şehrindeyim. Yok değilmiş. Aa, şey mavi şehir. Aa, mavi şehre gidiyoruz.
Yok.
Evet arkadaşlar, açık mavi şehre geldik. Ve gördüğünüz gibi gerçekten de bankaymış. İlk yapılan yer. Böyle binalar mı varmış? Wow. Adam bayağı ilerlemiş oyunda. Ekşi şeker. Bu adamın da ekşi şeker. Ekşi şekeri severim. Tadı güzel oluyor. Neyse arkadaşlar. 5 kere daha onların arasından geçersek iyi para alırız. Tokyo Drift oldum ya. Neyse. Ben hangi şehrim? Mor olmuşum. Kader. Neyse arkadaşlar, istatistiklere baktım. Beni izleyenlerin %99.9'u bana abone değil. Neden? Abone olur musunuz? Olduğunuz için teşekkürler. Neyse, devam edelim. O kadar para vermem ben park yerine. Ben otoparka o kadar para vermem abi. Başkaları veriyorsa bilmiyorum ama otoparka o kadar vermem. Onun yerine bankamı tamamlarım. Sanırsam artık şuradaki o pillarları almalıyız. 1200'e yok artık. Ya sonra ben de 1 milyona falan bir pillar satayım. Oyun da bir garip. Neyse. Üst katta yeni bir şey çıkmadı. Alt katta şu çıkmış. Bunları alayım. Bir de bunu. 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 Aa, burada bir tane şey varmış. Neyse. Park duvarlarını aldık. Banklar. Yeşillik.
Giriş. Duvarlar. Banklar ve yeşillik. Hayır, yeşilliğe param yetmedi. Neyse. Şuradan hemen paramı toplayayım. Wow, artık hızlı birikiyor para. Neyse. Şuradan hemen şunu alalım. Burada gate 90 liraya, bunu da 1000 liraya da duvar veriyor. Şuradan hemen almam gerekiyor. Neyse. Bu birikirken ben burada oturayım. Bu arada arkadaşlar Eskişehir'e gidenleriniz biliyordur. Böyle sanırsam çarşıdaydı. İki tane böyle sarı demirden yapılmış iki tane kadın böyle yan yana oturmuş konuşuyorlardı. Eğer arkadaşlar oraya gelebiliyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Neyse. Devam edelim. Parkımız da tamamlanıyor. Bir yandan ben konuşuyorum, bir yandan park tamamlıyorum. Neyse arkadaşlar hemen şuradan alalım. Sanırsam parkta sadece bir şu greenery kaldı. Onu da aldım mı park tamam. Bir de burada bilet gişesi var. Burada falan yok. Demek ki insanlar <laughs> buradan girmeli. Böyle girmeliler. Tamam, bilet gişesi oradaysa ben de böyle gireyim, önceden bilet paramı vermiş gibi dolaşayım. Çeşme. Neyse ben şu çeşmeyi alayım. Bunu da neden her şey şu an bu kadar pahalılaştı? Bence parklar akşamları daha güzel oluyor.
Neyse şuradan paramı alayım. Bankaya yeni bir şey gelmiş mi? Yok, hiçbir şey gelmemiş yine. Neyse. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.